Merhaba işçi abilerim, işçi kardeşlerim, işçi dostlarım, işçi ablalarım, kanalımıza hoş geldiniz. Sayenizde iki bin abone olduk. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonra da kanala destek vereceğinizi biliyorum. Ve on saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bugünkü konumuzda hangi işçiler fark ödemeleri alacak? Bu fark ödemelerini alırken sendika olma zorundalığı var mı? Yetkili sendikaya üye olmazsak haklardan mahrum olabilir miyiz? Ve toplu iş sözleşmesi yok ise hangi tarih aralarındaki fark ödemelerini ne şekilde, nasıl dönemde alabileceğimize biraz değineceğiz. Bu videoyu biraz da sohbet gibi yapmak istedim. İnşallah sizleri de sıkmadan tane tane ufak ufak bunu anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki ben bu kanala yine işçi abilerimin, işçi kardeşlerimin benden olan istekleriyle başlamıştım ve kısa zamanda iki bin abonelere kadar geldik. Şimdi biraz detayları inceleyelim. Bir toplu iş sözleşmesinin geçerlilik süresi sona ermesi ve yeni sözleşme müzakerelerinin uzaması halinde eski sözleşmeye göre ücret ödemesine devam edilmekte ve yeni sözleşme eskisinin bittiği ayı izleyen aydan geçerli olmak üzere akdedildiğinde geçmiş aylarla ilgili olarak ücret farkı ödemesi yapılmaktadır diyor bu açıklamada. Geriye dönük yapılan ücret farkı ödemelerinin net şekilde vergilendirileceğine ilişkin Maliye Bakanlığı tarafından yayımlanan yüz altmış altı seri nolu Gelir Vergisi Genel Tebliğinde aşağıdaki açıklamalarda yer verilmiştir diyor. Aşağıda vergilendirme ile ilgili bir durumlar vardı. Uzun uzun yazılar vardı. Bunu sıkmamak amacıyla videoya eklemedim. Burada bizim için önemli olan fark ödemeleriydi. Bu açıklamada da çok net bir şekilde diyor ki müzakerelerin uzaması halinde eski sözleşmeye göre ücret ödemesine devam edilmekte ve yeni sözleşmesi eskisinin bittiği ayı izleyen aydan geçerli olmak üzere akdedildiğinde geçmiş aylara ilgili olarak ücret farkı ödemesi yapılmaktadır diyor. Bu bizim için ne oluyor? Geriye dönük, yani toplu iş sözleşmesi yapılmadığı zamanlarda kaybettiklerimizi geri alma şansı oluyor. Bunlarda da nasıl oluyor? Mesela ben İşkur'da çalışıyorum. Daha önce herhangi bir toplu iş sözleşmeye dahil olmamıştım. Bu yüzden Yeni bir toplu iş sözleşmesi yapılınca geriye dönük fark ödemesi alacağım. Şimdi bir de sendika zorunluluğuna değinmek istiyorum. Hadi farkları alacağız. Fark ödemelerini alacağız. Burada hemfikir olduk. Daha önce herhangi bir TİS'e dahil olmadıysan, olduysan da yeni toplu iş sözleşmesinde daha yüksek miktarlar alındıysa yine bu toplu sözleşmeler alınacak. Peki şimdiye kadar sendikaların bize yetkili sendikaya üye olmazsan alamazsın, haklardan yararlanamazsın gibi kandırmacaları vardı. Buna bir göz atacağız. Bu konuda bir dava açılmıştı. Sizlerle dile getirmiştim. Dava işçi lehine sonuçlanmıştı. Sağ olsun Güven Kaya abim de bunu bana WhatsApp'tan mesaj yollan bu müjdeli haberi iletmişti. Bana yazdığı mesaj şuydu. altı bin üç yüz elli altı sayılı kanunun otuz dokuzuncu maddesinin dördüncü fıkrasının değiştirilmesi için yargıya taşınan dava sonuçlandı. Sendikaya üye olmazsan geriye dönük paraları alamazsın diyenlere, en az iki sene daha bizde kalacaksınız diyenlere en güzel cevabı Anayasa Mahkemesi vermiş. Dayanışma dilekçesi ile tüm haklarımızı alabileceksiniz. Geçmişe dönük alacaklar dahil diye bu müjdeyi bana bildirmişti Güven abi. Yani burada demek istediği şu ki davayı kazandık ve bu daha sonra da resmi gazetede yayınlandı ve artık yetkili sendikaya üye olmak zorundalığımız ortadan kalktı. Bunun için de resmi gazeteden de sizler için alıntılar yaptım. Resmi gazetedeki yazılar çok uzundu. O yüzden sıkmamak adına kısa kısa önemli olan yerleri videoya eklemek istedim. İlk olarak itiraz yoluna başvuran Bakırköy on altıncı İş Mahkemesi. İtirazın konusu on sekiz on iki bin on iki tarihli ve altı bin üç yüz elli altı sayılı sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesinin dört numaralı fıkrasının dördüncü cümlesinin anayasanın elli birinci maddesine aykırılığı ileri sürülerek iptaline karar verilmesi talebidir. Bu talepten dava açılmıştı. Olay da şuydu: Toplu iş sözleşmesinin tarafı olmayan sendikanın avukatı tarafından vekili olduğu sendika üyesi işçiler adına açılan toplu iş sözleşmesinden geçmişe dönük yararlandırma talepleri davada itiraz konusu kuralın anayasaya aykırı olduğu kanısına varan mahkeme iptali için başvurmuştur. Yani dava açılmasındaki olay buydu. Dava açılmıştı ve dava işçiler lehine sonuçlanmıştı. Sonra da resmi gazetede yayınlanmıştı. İptali istenen kanunu da kısaca söylemek istedim. Kanunun itiraz konusu kuralının da yer aldığı otuz dokuzuncu maddesi şöyledir. Toplu iş sözleşmesinden yararlanma. Toplu iş sözleşmesinden taraf işçi sendikasının üyeleri yararlanır. Toplu iş sözleşmesinden sözleşmenin imzalanması tarihinde taraf sendikaya üye olanlar yürürlük tarihinden, imza tarihinden sonra üye olanlar ise üyeliklerinin taraf işçi sendikasında işverene bildirildiği tarihten itibaren yararlanılır.
üç. Toplu iş sözleşmesinin imza tarihi ile yürürlülük tarihi arasındaki iş sözleşmesi sona eren üyeler de iş sözleşmesinin sona erdiği tarihe kadar toplu iş sözleşmesinden yararlanır. Burada şöyle bir şey vardı otuz dokuzuncu maddede. Videonun başında anlattığım geriye dönük ödemeleri alabilmek için yetkili sendikaya üye olmak zorundalığımız vardı. Yani neydi? Toplu iş sözleşmesi imzalanmadan önce yetkili sendikaya üye olmayanlar, dayanışma dilekçesi aidatı verenler bu geriye dönük toplu iş sözleşmelerini alamıyorlardı. Ve bu konuda da gerçekten birçok işçi mağdur olmuştu. Bu mahkeme bunun içindi ve sonuçlandı. Artık yetkili sendikaya üye olmayanlar da geriye dönük o da ödemelerin tamamını alabilecek. Resmi gazetedeki hüküm de şöyleydi. on sekiz on iki bin on iki tarihli ve altı bin üç yüz elli altı sayılı sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesinin dört numaralı fıkrasının dördüncü cümlesinin anayasaya aykırı olduğuna ve iptaline Recai Akyel ile Selahattin Menteş'in karşı oyları ve oy çokluğuyla otuz on iki iki bin yirmi tarihinde karar verildi. Yani mahkemenin hükmü işçinin lehineydi. Oy çokluğuyla karar verilmişti. İki tane aleyhte durum vardı ve işçi lehine artık sendika üye olmak zorunda değiliz. Bu müjdeyi de sizlere vermekten gurur duyuyorum. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah bu kanalda her zaman güzel ve müjde-, müjdeli haberlerle karşınıza çıkabilirim.